Merhaba arkadaşlar. Ben Eray Yumuşaker. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bağlama öğretmeni değilim. Kendi çabalarımla öğrenmeye çalışan bir insanım. Çok da iyi bağlama çaldığımda söylenemez. Kendi çapımda çalmaya çalışıyorum. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Bölümü mezunuyum. Çok sıfırdan kendi bildiğim kadarıyla temel bazı şeyleri <clears throat> göstermeye çalışacağım. Bağlamayı hiç eline almamış sıfır düzeyindeki arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağım. Tabii internette benzer videolar vardır. Ben şimdi tamamen amatör imkanlarla ve ev ortamında çekiyorum. İşte profesyonel bir şey olmadı. Fakat yardımcı olmaya çalışacağım. <clears throat> Daha önce özel güvenlik olacak arkadaşlara ve çeşitli kurumlarda iletişim dersleri verdim. Etkili iletişim dersleri verdim. Radyo, televizyon çekim teknikleri, kamera önü, kamera arkası bilgiler aktardım. Yani daha önce ders anlattım. Şimdi karşımda sıfır, hiç bilmeyen insan varmış gibi anlatacağım. <clears throat> Kısa bağlama, kısa sap ve uzun sap olarak iki farklı türü var. Ben de şimdi hem uzun hem kısa sap mevcut. İki kısa, bir uzun mevcut. Şöyle farkları nedir falan şöyle bakalım. <clears throat> Şimdi bu kısa sap bir bağlama. 19, pardon, uzun sap bir bağlama. 23 perdesi var. Sayalım beraber. Bunlara perde diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 perdesi var. <clears throat> Şöyle yapalım. Bir de kısa sap bağlama görelim. Kısa sapta 4 perde daha eksik, 19. Sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. <clears throat> İki tane kısa sap var. Sizin görmeniz daha kolay olsun diye şu an kullanmadığım eski beyaz klavyeli akordu da yapılmamış şu anda. Akort yapmasını da ayrı bir video olarak atmayı düşünüyorum.
<clears throat> Şimdi şöyle bakalım. Uzunla kısa sap arasında perde sayısı hariç fark var mı? Şöyle yere koyalım. Bu şimdi 19 perdeli olan kısa sap. Bakın perde tam bu şeyde bitti. Tam videonun altında bitti şu an. Uzun sapa bakalım. Aynı hizaya getirdiğimizde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 perde daha fazla. <clears throat> Başlarken uzun sap mı alayım, kısa sap mı alayım? Yani bu mesela çok sorulan bir soru. Şimdi bu video tahmin ediyorum 8-10 dakikalık bir video olacak. Şimdi bakıyorum bir yandan 4 dakika oldu. <clears throat> Benim görüşüm, tabii ben uzman değilim, müzik öğretmeni de değilim. Benim görüşüm uzun sap alın. Uzun sapa kapo, kelepçe dediğimiz aleti takarak <clears throat> şey yapabilirsiniz. Kısa sapa çevirebilirsiniz ama kısa sapı uzun sapa çeviremezsiniz. Kapo dediğimiz görmüşsünüzdür. Şöyle şuraya böyle şey takılır. Demirden bir alet takarlar. <clears throat> O da şu an mevcuttu da nerede olduğunu şu an yanıma almadım. Şöyle mesela taktığınız zaman diyelim ki şuraya taktınız. Şu perdeye taktınız. Artık burası iptal. Yani sizin sazınız bu kadar. Artık bu birinci perde olur. 2, 3, 4 yani. O yüzden isterseniz uzun sapı curaya bile çevirebilirsiniz. Böyle şuraya bir yere takarsınız. Cura gibi diyelim ki. Şuraya taktığınızda artık bu taraf işlev görmüyor. Şu parmağımın kelepçe olduğunu düşünün. Yani kapo. Burası birinci perde olmuş olur. 2, 3, 4 yani 23 perdeyi istediğiniz kadar ister 15 perdeye de indirebilirsiniz. 19 perdeye de indirebilirsiniz ama kısa sapta böyle bir şeyiniz yok. Peki hocam <clears throat> çalmada ne gibi farklar var? Şimdi <clears throat> uzun sapta bir türkü çalalım. Çalmaya çalışalım. Mesela bir ay doğa. Şimdi parmaklarımın gidişine bakın. Bayağı uzun bir yol alacak.
Bakın şöyle bayağı dolaştık değil mi? Yani yatay yatay olarak dolaştık. Şimdi aynı türküyü kısa sapta çalmaya çalışalım. Şimdi diğer o beyaz klavyeyle akorsuz olduğu için bununla çalacağım. Bakın şimdi bunda böyle çok gidip gelme olmayacak. Şöyle şu kadar bir alanda çalacağız. Yani kısa sapın uzunluğu özelliği daha dikey, uzun sap daha çok böyle yatay çalmaya meyillidir. Mesela Bir Ay Doğar'ı şimdi burada çalalım. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Üst tele bastım. Orta telde biraz gezdim. Yani şu kadar bir alanda aynı türküyü uzun sapta nasıl şöyle şöyle gidip geldik. Kısa sapta dikey, orta teli de kullanarak türküsüne göre üst teli veya orta teli kullanarak çalıyoruz. Yani şöyle diyeyim. Asıl bağlama uzun saptır. Kısa sap çöyür. Ondan türetilmiştir. İkisinin tadı ayrıdır. Yani deyişler, semahlar, bu tip şeyler kısa sapta daha çok lezzetli olur. Hani uzun sapta çalınamaz mı? Çalınır ama o havayı, o lezzeti, o tınıyı vermeyebilir. Uzun hava gibi, zeybek gibi, bozlak gibi ezgiler de uzun sapta daha lezzetli olur. Kısa sapta da bozlak çalınmaz mı? Çalınır ama o istediğimiz şeyi, istediğimiz lezzeti yakalayamayabiliriz. Şimdi <clears throat> bir de şeyi tanıyalım. Sazımızı tanıyalım. Yani şimdi sıfırdan anlatıyoruz. Bir sazı aldık. Bir sazı alırken nelere dikkat edeceğiz? Onunla ilgili çok videolar var ama ben kendi birkaç şeyimi söyleyeyim. Şu kısmının, yani şu kısım sizin elinize uygun olacak. Yani kimisinin parmağı çok uzundur, kimisinin parmağı küttür.
Yani kimisi şurayı etli sever. Etli dediğimiz böyle kalın olsun. Kimisi böyle ince olsun ister. Teller çok yüksek olmayacak. Basarken böyle zorlanmayacaksınız. Şöyle alırken tellere bakacaksınız. Mümkün mertebe böyle gövdeye paralel gidecek. Eğer paralel gitmiyorsa, şurada böyle giderek teller açılıyorsa orada bir ya sap atmış, bir problem var demektir. Vurduğunuz zaman temiz bir ses çıkması lazım. Şimdi bunda temiz bir ses çıkmayacak. Niye? Çünkü akort yapmadık. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ama basması kolay. Hani rahat basıyorum. Böyle parmağımı acıtmıyor. <clears throat> Bir de sazın bölümlerinden biraz bahsedelim. Şöyle burgular. Bunlara burgular veya işte kulaklar, burgular. Şu görüyor musunuz? Şurası, şuraya üst eşik diyoruz. Üst eşik. Klavye veya sap diyoruz. Tekne, göğüs diyoruz. Teller, göğüs, gövde veya tekne. Şuraya alt eşik. Şuna alt eşik diyoruz. Üst eşik, alt eşik. Yani aklımızda olsun. Genelde bu karıştırılıyor. Şurayı üst olarak kabul ediyoruz. Yani sazı şöyle hani yere koyarken böyle koymuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şunu üst eşik. Oradan aklınıza gelsin. Bu da alt eşik. Bağlantı takozu. Şuraya bağlantı takozu denir. Bazı sazlarda böyle kapak olur. Bazılarında açılır kapanır kapak olur. Bazısında olmaz. Sazı alırken dikkat edeceğiniz konulardan biri de kendi anatominiz. Şimdi benim boyum 1.88, 1.90. Kollarım çok kısa ve küt değil. Bu sazı aldığımda tabii ben bilinçli almamıştım. İşte hoşuma gitti, aldım. Benim anatomime biraz küçük. Bakın şurası, yani şu kısım. Şimdi kucağıma koyduğum zaman şöyle yapayım biraz. Bakın kucağıma koyunca böyle bir hani sanki bir çocuğun sazını almış gibi biraz küçük geldi. Hani bilmiyorum fark ediyor musunuz? Bir de şuna bakalım. Sonradan aldığım saza bakalım. Bakın bu şurası daha etli, daha geniş. Bu daha profesyonel. Bak bu daha böyle şey oturdu. Bak vücuduma oturdu, görüyor musunuz? Yani başkasının emanet almış gibi durmadı. Peki sazı nasıl tutacağız? Onu da gösterelim. Göstermeye çalışalım. Pardon.
Arkadaşlar sazı aldığımız zaman hafif, yani şöyle yere paralel olmayacak. Böyle aşağı doğru da olmayacak. Kimisi böyle sazı yani dizimizin üstüne koyup çalamayız. Şöyle tabii sağ elle çalan birinden bahsediyoruz. Solak birinden değil. Sağ elimiz, sağ kolumuzu yaklaşık şöyle
Akıllı oğlum benim, akıllı.
şöyle bir üçe bölelim. İki, yani ikiye bölelim, üçe bölelim şurayı. İkiye bölelim diyelim. Yani yarı şuralarda falan bileğimizin şöyle de olmayacak. Şöyle de olmayacak. Şöyle koyduğumuz zaman
Yiyor, yiyor.
saz düşmeyecek arkadaşlar. Yani sazın ağırlığı şu klavyedeki elimizde olmayacak. Böyle ağırlığı buraya bırakırsak elimizi yürütemeyiz. Kısa sapta da yürütemeyiz. Uzun sap, kısa ve bu anlattıklarım kısa uzun ikisinde de geçerli. Şöyle tutacaksınız. Çok böyle yukarıda da olmayacak. Belli hafif bir tatlı bir açıyla rahat böyle bileğimizi rahat oynatacağız. Kolu, bütün kol değil. Bilek. Şu hareket. Böyle hani sanki bir sinek geldi de sinek, yani şöyle değil. Sanki burada bir sinek var böyle kovuyoruz veya toz geldi böyle. Efendim tellere nasıl vuracağız? Şimdi şöyle göstereyim, hani siyah olduğu için tam gözükmüyor olabilir. Perdelerin ortasına değil, diğer perdeye yakın yerine basacağız arkadaşlar. Bakın yani şöyle ortaya, şöyle şunu da göstereyim. Bir saniye. Şimdi ben özellikle bunu akortlamadım. Akortun da nasıl yapılacak? Akortsuz bir saz çalınmaz zaten. Onu akortlamamız gerekecek. Akortları da buradan yapıyoruz. İnternetten bir akort programı indireceğiz. Ondan sonra uzun sap veya kısa sap bağlama düzeni veya kara düzen neyse ona göre akort. Şimdi sesin bozuk çıktığına bakmayın. Ses bozuk çıkacak. Ben sadece bastığım yere bakın. Çünkü bu akortsuz zaten. <clears throat> Bakın şöyle mesela birinci perdenin ortasına basmıyorum. Ha bir de onu göstereyim. Şimdi parmaklarımı görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle iyice bakın. Bakın nasır var. Görüyor musunuz? Böyle bir kesik gibi.
Yani bakın şöyle göstereyim. Şöyle tırnaklarımızın ucuyla basıyoruz arkadaşlar. Şöyle, yani şöyle bir basma yok. Şöyle basma yok. Parmak bak şöyle tam gördünüz mü? Şöyle basıyoruz. Parmağımızı kıvırarak basıyoruz. Şöyle basmıyoruz. Üst parmağımızı da gerektiği zaman, yani tabii üst parmağı böyle basacak halimiz yok. Üst parmakta şu kısım denk gelecek. Perdenin bittiği yere bakın. Perdenin bittiği yere. Yani tam böyle ortaya, mesela şu perdeyi, dördüncü perdeyi ele alalım. Bakın. Perdenin en sağına, tam diğer perdeyle birleştiği yere basacağız. Küçük perde de olsa, dar bir perde de olsa, mesela şöyle basmıyorum. Tam bak bittiği yere. Tam şeyin iplerin de üstüne basmıyoruz arkadaşlar. İplerin üstüne basarsak şimdi akortlu olduğu halde pis bir ses çıkar. Bakın şimdi bu saz akortlu değil mi? Şimdi bakın tam şeyin sonuna bastım. Görüyor musunuz? Üçüncü perdenin kenarı. Şimdi bak. Niye bozuk bir ses çıktı? Çünkü tam şeyin üstüne bastım. Bak. Hangi parmak olursa olsun böyle basmıyoruz. O yüzden tırnaklarımız kısa olması lazım. Bak serçe parmakta da şöyle basmadık. Ve tam şeyin üstüne basmıyoruz. Bak ne biçim bir ses çıktı, görüyor musunuz? Bunlara dikkat ediyoruz. Parmak numaralarını da şimdi size söyleyeyim. Baş parmaktan şu parmağı unutuyoruz öncelikle. Bazen hani şeylerde falan, notalarda görürsünüz. Şunu düzeltelim tekrar. Şarkılarda özellikle böyle yeni başlayanlar için parmak numaralarını yazar. İşte 0, notaların altında 1 yazar, 3 yazar, 4 yazar falan. 0 demek boş tel. Mesela <clears throat> gene bir ay doğarı şey yapalım. Bir ay doğar kısmını sadece ele alalım. <clears throat> Birinci parmak. Bunu bir olarak, yani bir gördüğümüz yerde işaret parmağını basacağız. 2 gördüğümüz yerde orta. 3, 4, 5. Yani 5, 1, 2, 3, 4. O şekilde gideceğiz arkadaşlar. 5 deyince baş parmağımızı anlayacağız. Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5 demiyoruz da 5, 1, 2, 3, 4. Anlatabiliyor muyum? 5, 1, 2, 3, 4. Baş parmak, bak baş 5. Yani baş parmak 5. parmak. Baş 5, 1, 2, 3, 4. Anlatabiliyor muyum? Oradan aklınızda kalır. Şimdi mesela 5, 1, 5, 0 mesela 5, 0, 1, 1. Mesela burada öyle yazacak. Eğer yazsaydı gibi. <clears throat> İlk başlangıçta bunları anladık. Zaten bir 20 dakikaya yakın oldu. 12-13 dakika dedik ama 20 dakikaya yakın oldu. Dediğim gibi tekrar özetlersek çok kısa bir özet. Düşmeyecek şekilde tutuyoruz. Bilekten oynatıyoruz. Parmakların ucuyla basıyoruz. Mümkün mertebe. Tabi bazen hızlı şarkılarda biraz şey kayabilir ama mümkün mertebe dik basmaya çalışıyoruz. Yani şuradan böyle bir kalem girecekmiş gibi. Sanki buradan böyle bir bak kalem girecekmiş gibi, yani mümkün mertebe kıvrık olacak. Böyle şöyle şöyle basılmaz yani. Bunlara dikkat ediyoruz. Perdenin en kenarına, en sağına basıyoruz. Yoksa iyi bir ses elde edemeyiz. Böyle bir ses elde ederiz. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Akordun nasıl yapılacağını da gene ayrıca müstakil bir videoyla göstermeye çalışırım. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Teşekkür ederim.